Maddi zevklerin, cismani zevklerin ve eğlencelerin arkasına düşenlere hepsine siyah katran renginde elbise giydirildi ki bugün onlar çok sıkıntıdadır. Öyle sıkıntı var işlerinde ki hesaba gelmez. Ne için? Akşamki geceleri de hayal oldu. Yeni yılbaşı geceleri hayal oldu. Ne kadar anlatsalar hayaldir. Hakikati kalmadı, hayal alemine intikal etti. Kendileri de hayal aleminin içerisine dalmak istiyor. Hayal alemini hakikat alemine çekmek isterler. İmkansız. Dünü bugüne getirmek imkansızdır. Nitekim bugünü yarına götüremezsin. Bitmiştir. Düşünmeyen insanlık. Ve Cenab-ı Mevla buyurur, ve libâsü takva zâlike hayrun. En hayırlı size giydirilen, Cenab-ı Hakk'ı saydığınız vakitte size giydirilmiş olan cennet libasıdır, takva libası. Ferah verir size. Kalbinize itminan verir. Kalbinizde telaş olmaz. Yarınınız için korkunuz yok. Geçmişleriniz için de hüznünüz yok. Sizden hüznü de alır Cenab-ı Allah. Takva libası giydirildikten sonra mahzuniyet kalmaz, hüzün kalmaz.